Hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Aralık ayına ilişkin işsizlik ve kısa çalışma ödemeleri beş Ocak'ta. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, Aralık ayına ilişkin işsizlik ve kısa çalışma ödemelerinin beş Ocak'ta hesaplara yatırılacağını duyurdu. Bakan Selçuk, yirmi üç Aralık tarihinde resmi gazetede yayımlanan karar ile koronavirüs nedeniyle zorlayıcı sebep kaynaklı kısa çalışma uygulaması kapsamında bir Aralık iki bin yirmi tarihi itibarıyla tekrar başlayan yeni başvuruların son başvuru tarihinin otuz bir Ocak iki bin yirmi bire kadar uzatıldığını hatırlattı. Aralık ayına ilişkin ödemeler beş Ocak iki bin yirmi bir tarihinde yapılacak. Ödemelerin banka hesaplarına yatırılacağını, İ B A N bilgileri bulunmayan vatandaşların da P T T üzerinden ödeme yapılacağını hatırlatan Selçuk, işsizlik ve kısa çalışma ödeneği ödemeleri beş Ocak iki bin yirmi bir tarihinde hesaplara yatıracağız açıklamasını yaptı değerli izleyicilerimiz. Bu şekilde önemli haberlere anında ulaşma adına kanalımız Atasever Haber Eğitim kanalına abone olmayı, daha da önemlisi bildirim zilini açmayı unutmayalım. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve linkini paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.